Kacır geldi. Bakan yardımcısı mı? Şey mi o? TÜBİTAK Başkanı mı o yoksa? Bakan yardımcısı mı? Çok göremedim.
Ee, Hazır bekle. Açık kalsın.
Kocaeli Körfez pistinden bir kez daha karşınızdayız. Saatler on altıyı gösterdiğinde elektrikli araç yarışlarının ikincisi gerçekleştirilecek. Heyecan dorukta, üniversiteler son hazırlıklarını yapıyor, teknik kontroller yapılıyor. Bizler de üniversitelerin, gençlerimizin, milli teknoloji hamlesine katkı sunan gençlerimizin heyecanını paylaşmaya devam ediyoruz. Üniversitelerimizi dolaşacağız. Hemen başlayacağız. Ankara Üniversitesi ile başlayacağız. Hemen bakalım hazırlıklar ne durumda? Dünkü yarış nasıl geçmiş? Bundan sonraki hedefler neler? Ankara Üniversitesi'nin çadırına adım adım yaklaşıyoruz ve çalışmaları yerinde inceleyeceğiz burada Ankara Üniversitesi'nde. Merhabalar, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Aracın sürücüsüydünüz yanlış hatırlamıyorsam. Nasıldı? Dünden bahsedelim biraz, dünkü yarışlardan bahsedelim. Bir de son hazırlıklar da yapılıyor. Daha sonra da onları konuşalım.
Aslında dünkü yarış benim için bir test yarışı gibi oldu. Çünkü daha öncesinde, eee, test etme fırsatım olmamıştı. Yani hem pisti tanımış oldum, e, benim için, eee, sürüş açısından güzel bir yarış oldu. Fakat son anda, eee, fren rampasında, fren testine çıktığımızda frenlerle alakalı bir teknik aksaklık yaşadık. E, frenler tutmadı. Eee, ondan dolayı hani bir aldığımız tur ve puanlar değerlendirmeye alınmadı yarış kuralı gereği. Fakat şu an, eee, düzeltmeleri yaptık, bitmek üzere. Bugün bir sıkıntı çıkmamasını umut ediyorum. Çünkü dün de çıkmayacak diye düşünmüştük. Eee, o şekilde umut ediyorum ve, eee, bugünkü yarışı güzel bir şekilde tamamlayacağımı düşünüyorum.
Şimdi sırada teknik kontroller mi var tekrar?
Eee, tekrar piste çıkacağız. Eee, gene tur atacağız. Daha sonrasında, eee, hani erken bırakmak istersek, eee, pit alanına geçip bitti diyorum. Hani tur atacağım tur bittiğini söylüyorum ve teknik kontrol kısmını alıyorlar. Eee, işte frenler çalışıyor mu? Araçta yarış sonrasında bir sıkıntı var mı? Bunları test ediyorlar. Eğer onlarda bir sıkıntı çıkmazsa yaptığım turlar ve, eee, harcadığımız enerji miktarları değerlendirmeye alınıp bir sıralama oluşturuluyor.
Biraz dünün heyecanından bahsedelim. Dün oturdunuz koltuğa. Aylarca emek verdiğiniz araçla bir yarışa çıktınız. Neler hissettiniz o an?
Ya açıkçası gözlerim doldu. Hani böyle gerçek bir şey yapıyoruz. Hani hep hayalini kurduğunuz bir şeyin sonunda gerçekleştiği zaman Hani, gerçekmiş ya, ben gerçek bir şey yapıyormuşum. Hani, atölyede yapıyoruz evet ama, hani, testlerimizi de yapıyoruz ama o pist çok ayrı bir duygu. Gerçekten, hani, böyle hevesli olan insanların gerçekten tatması gereken bir his olduğunu düşünüyorum.
O zaman hevesli olan arkadaşlarımıza öneriniz ne olur?
Yani hisse hisset hissettiklerinden asla vazgeçmesinler. Eminim en sonunda başaracaklardır.
Hiçbir zaman vazgeçmek yok. O zaman size bugün bol şans diliyoruz. Ben biraz aracın yanına doğru geçeyim. Aracın yanında da artık son çalışmalar yapılıyor. Neler yapıldığını konuşalım biraz.
Eee, dün yarıştan sonra, eee, yarışın kuralları gereği teknik kontrollerden ön, yani teknik kontroller yapılıyor. Yarıştan sonra tekrar teknik kontrollerden geçiliyor araç. İşte fren testi gibi, kapı testi gibi. Herhangi bir sıkıntı çıktığında dün bizim yaşadığımız gibi yani puanlarınız değerlendirmeye alınmıyor. Bizim dün hafif böyle bir fren sıkıntımız yaşandı. Biz işte bugün aynı fren sıkıntısını gidermeye çalışıyoruz ki bugün yani yarış esnasında ve yarıştan sonraki teknik kontrolde herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Yani bir şey başarıyoruz ama ufak bir fren hatasından dolayı bütün yani yarışta koyduğumuz işte beş turluk yani zahmetimiz boşa gitti. Bugün
Boşa gitti diye düşünmeyin. Çünkü bunların hepsi birer tecrübe. Siz de bunları görerek geliştireceksiniz. Bundan sonrası için daha tecrübeli olacaksınız. Ha bu yıl olmadı mı? Gelecek yıl olur. Ondan sonraki yıl olur. Bu sizin şevkinizi kırmamalı kesinlikle diye düşünüyorum ama biraz bu düzlemde mi bakmak lazım acaba?
Yani kesinlikle tabii. Eee, hatta bir tane laf vardır. Ben, eee, yani hata yapmam. Ya bir şey öğrenirim ya da başarırım. Yani biz öğreniyoruz burada bir şey ama yani o öğrendiklerimizi işte uygularken daha başarılı olmamız gerekiyor yani.
Tabii ki her seferinde kendinize bir şey katmanız gerekiyor. Bir önceki günden daha iyi olmanız gerekiyor. Bu hepimiz için geçerli. Sizin işiniz daha zor bir iş, daha dikkatli, daha detaylı olmanız gerekiyor. Ama yine de hiçbir zaman vazgeçmek yok diyelim.
Tabii ki de, tabii ki. Kat-
Bundan sonraki projeler neler, hedefler neler?
Eee, bundan sonraki projemiz yani şu anki ilk amacımız yani yarışta bir yer kazanmak, ilk üçe girmek. E, çünkü ilk üçe girdiğimiz zaman, e, TÜBİTAK'tan maddi yardım alıyoruz. Yani bu da az bir meblağ değil yani çok yani on bin T L'ler yani on binin katları üzeri. Yani bu amacı yani aracımızı emekli edip artık yeni bir araç projesi yaparak artık daha böyle yani direkt yani yarışa çıktığımızda birinciliğe oynayabileceğimiz bütün ölçülerine, bütün, e, teknik değerlerine hakim olduğumuz bir araç yapmak.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Ee, şu an aktif olarak çalıştığımız, e, yedi dokuz arası kişi var. Şu an Covid on dokuz pandemisinden dolayı memlekette olan bazı arkadaşlarımız var. Onlar An-, yani biz Ankara Üniversitesi'nden geliyoruz. Çalışmaları Ankara'da yürütüyoruz. İşte Ankara'ya gelemedikleri için yani katılamadılar ama genel olarak takımımızda şu an yirmi yirmi beş, e, civarında öğrenci bulunmakta.
Biraz da aracın teknik özelliklerinden bahsedelim mi? Siz mi konuşmak istersiniz yoksa mekanik bir arkadaş mı, kim konuşur? Siz mekanik süpersiniz. O zaman biraz sizi şöyle alalım mı? Aracımızı gösterirken öte yandan da neler, hangi özelliklere sahip olduğundan da biraz bahsedelim.
Diğerlerinden ayıran bir fark var mı mesela? Yeni bir teknoloji.
Yeni bir teknoloji olarak ilk önce insanların ilk e, dikkatini çeken hız e, konusuna değineyim. Bu aracımız pratik olarak şu an piste çıktığında ortalama saatte otuz kırka ulaşıyor. Aa, ama böyle teorik bakımda hesapladığımızda ise böyle altmışlara yetmişlere kadar falan çıkıyor ama yani teoriyi bazen işte araca uyguladığın zaman, gerçeğe uyguladığın zaman tabii ki hatalar çıkıyor. İşte, e, daha sonra işte aracımızın arka sistemini gösterelim size. Ufak böyle bir çalışma var.
Tabii ki hemen ilerleyelim, arka sisteme doğru bakalım.
Bizim katıldığımız kategori, bizim e, katıldığımız kategori hidromobil kategorisi. Hidromobil kategorisi bu yarışta sadece yedi tane takım bulunuyor. Geri kalan bütün takımlar elektromobil. Bizim elektromobilden farkımız bizim bu yakıt pili denilen sistemi kullanmamızın sebebi. Yani bütün araçların hepsinde birer tane elektrik motoru bulunmakta. Ee, önemli olan şey bu elektrik motorunu siz nereden besliyorsunuz? Elektromobil kategorisinde bu elektrik motoru pillerden destekleniyor, bataryalardan ama hidromobilin gerçek mantığındaysa ele, e, motoru siz yakıt pilinden, yani hidrojen enerjisinden alınan elektrikle beslemeniz gerekiyor. Bizim aracımız şu an tamamen hidrojen enerjisiyle çalışıyor. Tüplerden gelen e, hidrojen yakıt piline gidiyor. Orada o e, kimyasal prosedürden elektrik üretiliyor. Daha sonra elektrik e, motor sürücüye giderek elektrik motorunun istediği değerlere sabitleniyor. Daha sonra da elektrik motoru besleniyor ve araç hareket ediyor.
Rüzgar direnci nasıl? Ben dünden beri bunu soruyorum.
Ee, rüzgar direnci daha çok aracın aerodinamik yapısına bağlı olarak e, yani tasarlanmış ve bu aracı mesela biz tasarlamadık. Bizim şu an yeni e, yapacağımız araçta uygulamak istediğimiz e, bir tane model var. Yani doğanın en aerodinamik modeli su damlası modeli. Yani rüzgara karşı, hava direncine karşı yani en mükemmel, yani doğa tasarımı su damlası tasarımı. E, göreceksiniz yani başka araçlarda falan da yurt dışında da benzer yarışlar yapılıyor. Yani o araçlarda en çok kullanılan ve en çok e, benzetilmeye çalışan şekil su damlası şekli. Biz de bundan sonraki yani e, araçlarımızda aynı aerodinamik modeli kullanmak istiyoruz.
Evet, ben şunu da merak ediyorum şimdi. Bu alana nasıl yöneldiniz? Biraz daha şöyle çıkalım dışarıya doğru, orada konuşalım. Hayal, hayaliniz bu muydu? Bunu mu hayal etmiştiniz? Biraz şöyle alalım sizi.
Alalım. Ee, bizim takımımız bayağı eski bir takım. Ee, yani bin dokuz yüz seksen dokuzda kuruldu. İşte bu takım ilk başlarda güneş enerjili araç kategorisine katılıyordu. İşte Türkiye'nin hatta ilk güneş enerji aracını Ankara Üniversitesi Hitit Güneşi takımı yaptı. Biz o takımın bir nevi varisleriyiz. Onların kullandığı atölyeyi kullanan, onların malzemelerine işte aynı alanda çalışan artık ama hidrojen kategorisine yönelmiş hidroket takımıyız. Ee, işte ben üniversiteye katıldığımda işte hazırlık döneminde üniversitenin topluluklarını araştırdım ve böyle bir e, elektrikli yani alternatif enerji araç yapan bir takım gördüm. Bayağı da diğer topluluklar arasında en ilgimi çeken bu takım olduğu için ilk geldim, katıldım birkaç tane toplantısına ve bilgi aldım ve gerçekten gördüm ki yani ben kendimi burada buluyorum.
Burada bulunmaktan mutlu oluyorum. Yani dersten çıktığım anda koşarak gittiğim yer atölye. Eve değil direkt atölyeye gidiyoruz yani. Bu bizim atölyede gece yatıyoruz. Yani akşamdan sabaha kadar yani her türlü. Yani bir nevi evimiz gibi oldu yani. Orada olmaktan biz mutlu duyuyoruz. Orada kimse bizi zorla tutmuyor veya orada kaldığımız için kimse bize bir şey ödemiyor veya herhangi bir okul puanımıza da etkileme olmuyor. Gerçekten hepimiz istediğimiz için, gerçekten kendimizi orada mutlu hissettiğimiz için ve kendimizi geliştirdiğimiz için oradayız yani.
Yani teknoloji üretmeyi tercih ettiniz. Oturup da bir kafede sohbet etmek yerine ben ülkem için milli teknoloji hamlesine katkı da sa- katkı sağlayacağım diye düşündünüz.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Peki yaşıtlarınıza, sizden küçüklere önerileriniz ne olur bu alanda yetişmek isteyenlere?
Ee, özellikle mühendislik alanında yetişmek isteyenlere yani en başlıca, e, yani önerim kendilerini geliştirsinler. Her adımda kendilerini geliştirmeye çalışsınlar. Ama bunları sadece derslerde kısıtlı tutmasınlar. Yani ilaveten, e, şu an elimizde YouTube denilen bir kaynak var ki içerisinde yani şu an reklam olarak sayılmıyor bence. <chuckles> E, içerisinde istediğiniz kadar yani kaynak var ki hem mühendislik, teknolojiye dair ve internette yani elinize attığınızda istediğiniz kadar kaynak bulunuyor. Kendilerini geliştirmeye çalıştırsınlar. Kitapları okusunlar. Yani kendi istedikleri, sevdikleri alana dair ve en önemli şey ne istediklerini bulsunlar ilk öncelikle. Yani ne istediğini bilmen önemli ve onu bulduktan sonra da ona doğru hiçbir tarafa bakmadan, dikkatini dağıtmadan yürüsünler.
Yani hiçbir şey onlara engel olmasın diyoruz.
Evet. Bunun için de ne istediğini bilmen gerekiyor. Ne istediğini gerçekten bulman gerekiyor.
İstediklerimizi başarmamız gerekiyor diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Ankara Üniversitesi çok teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyoruz bugünkü yarışlarda sizlere. Umarız kazasız, belasız güzel bir şekilde atlatırsınız. Ankara Üniversitesi'ne veda ediyoruz. Şimdi ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Hemen Çukurova Üniversitesi'ne doğru giriyoruz. Merhabalar, kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şimdi artık teknik kontroller mi var yine? Onun için mi hazırlık yapılıyor?
Yok.
Dörtte yarış var.
Teknik kontroller bitti.
Bitti sizinkiler. Süpersiniz.
Ee, şimdi yarış için hazırlanıyoruz. Saat dörtte yarışımız var. Ee, evet, heyecan bayağı bir dorukta.
Heyecan dorukta mı?
Çünkü güzel bir şey için yarışıyoruz şu an. Ee, birinciliği oynamaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak, sonuçları göreceğiz.
İddia var.
Kesinlikle.
Bayağı bir iddialıyız. Hemen bakalım şimdi siz de orada çalışıyordunuz. Ne yapıyoruz?
E, şu anda bu kapaklarımızı sabitlemeye çalışıyorduk. Onları yapıştırdık sadece. Zaten yani ufak tefek şeyler kaldı aracımıza. Diğer her şeyimiz hazır. Elektrikte ya da mekanikte herhangi bir sıkıntımız yok dış, bunların dışında. Bunu da bitirdik zaten şu anda. Hazırız yarışa.
Peki aracımızdan biraz bahsedelim mi? Ne özellikleri var aracımızın?
E, tabii aracımız buradaki bütün hidromobil araçları gibi hem bataryayla hem hidrojenle çalışıyor. Yani yakıt hidrojenden e, aldığı hidrojeni elektriğe çeviriyor. Bataryadan direkt elektrik alıyoruz. Yarış konseptine göre de bataryadan üç birim enerji alırken fuel cell'den bir birim enerji alması gerekiyor. Zaten burada da bu oranı tutturan takım birinciliği oynamış oluyor. Bizim de asıl amacımız bu aslında bu araçta.
Oranları tutturup birinciliğe oynayacaksınız. Şimdi kısa bir ara verelim. Bir danışman hocamız, danışma kurulu üyesi de geldi şu anda yanımızda. Kendisine soralım. Şimdi biz buraya geliyoruz, araçları gösteriyoruz. Diyoruz ki öğrenciler bir yılda yaptılar, bir buçuk yılda yaptılar. Bizim için söylemesi çok kolay. Onlar çalışıyorlar, onlar için zorlu bir süreç var ve ardından bir yarışma süreci var. İşte o yarışma sürecinde de bir jüri üyesi var tabii ki, jüri üyeleri var. Onlar da bu araçların tüm özelliklerini değerlendiriyorlar. Konuşacağız şimdi. Sizi şöyle alabilir miyiz? Arka taraftan da aracımızı görelim bir yandan. Konuşalım. Nasıl bir süreç, nasıl ilerliyor? Öğrenciler, gençler canla başla çalışıyorlar, büyük emekler veriyorlar. Sonra geliyorlar karşınıza ama bazen diyorsunuz ki olmamış.
<chuckles> Evet, eee, gerçekten de çok, ooo, emek isteyen bir süreç. Eee, takımlar, eee, aslında baktığınızda çoğu zaman bir yıllık bir süreç de değil, değil mi arkadaşlar? Hani takımlar çok köklü takımlar. Eee, aslında, eee, yıllarca bu işi yapıyorlar ve, eee, mesela belki bu aracın, eee, kabuğunu, sistemi, iskeletini, eee, işte geçmiş yıllarda yapı yap yaptıkları hâlde aradan geçen zaman içerisinde de mesela bazı parçaları ekliyorlar. Mesela diyorlar ki ya bu motoru biz beğenmedik, biz yeni bir motor yapalım. Eee, işte veya bu, eee, şarj birimi çok hoşumuza gitmedi veya işte dediğiniz gibi jüri beğenmedi. Biraz daha iyi bir şey yapalım. Hani hep ekleye ekleye gidiyor ve en güzeli, eee, bir yandan takım üyeleri mezun olurken bir yandan da, eee, takıma yeni kişiler katılıyor. O deneyim aktarılıyor, eee, ve, eee, gerçekten de aslında kendi içinde bir okul gibi. Eee, baktığımda birçok takımda ben bunu görebiliyorum. O, eee, birikim, eee, o, eee, bir kere en önemlisi ekip hâlinde çalışma, eee, yeteneği, doğru iletişim kurabilme, eee, beraber çalışabilmek gerçekten kolay değil. Ekip olabilmek kolay değil. Bunu başarıyorlar ve bu geleneği, eee, yeni gelen üyelere aktarıyorlar. Tabii artık takımdan mezun olan öğrenciler de, eee, eğer burada gerçekten de, eee, hani iyi bir ekip oldukları için, eee, bu çok önemli. Eee, beraber, eee, firmalar kurup, eee, bu işlere devam edebiliyorlar. Eee, bu süreçleri tamamladıktan sonra aslında gerçekten de bizim, eee, hedeflediğimiz en önemli şeylerden birisi de, eee, alt aslında ülkemizde bunun farkındalığını oluşturmak. Hem, eee, elektrikli araçlar olsun hem de yine, eee, paralel bazı sektörler olabilir. Mesela robotik olabilir, eee, başka alanlar olabilir. Hani burada edinilen deneyimlerin, eee, özellikle buradaki o ekip ruhunun devam ettirilerek, eee, ileride, eee, firmalaşarak, eee, başka yerlere aktarılmasını çok önemsiyoruz.
Çok teşekkürler hocam değerli görüşleriniz için. Mustafa Deniz hocamızla da konuştuk. Çukurova Üniversitesi'ne de yine geleceğiz, uğrayacağız. Tabii ki zorlu bir süreç. Değerlendirme kısmı da var. O süreçte bir hayli maşakkatli. Biz de bunları yine sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Elektrikli araç yarışları saat on altıda gerçekleşecek. Bizler de bu heyecanla birlikte tekrar karşınızda olacağız ama şimdilik hoşça kalın.